Ben Panda Kafa. Arkadaşlar bugün birlikte P U B G Mobile'de rank kasacağız. Arkadaşlar ben videoyu açtım sanıyorum. Sabahtan beri konuşuyorum. Ama video kap sonra bir şu şuraya bakayım dedim. Ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar bura, bura kapalı. Ben dedim ki lan ben sabahtan beri kendimle konuşuyormuşum. Ben de bunu bilmiyorum yani. Yani arkadaşlar o kadar. Ee, bir de Ramazan bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar attığım videoları da izleyin lütfen. Hiçbirine like atmıyorsunuz, izlemiyorsunuz. Yani izlemeyi unutmayın. O, o videoları sizin için atıyorum. O kadar emek veriyorum. Videomuza geri dönelim. Evet arkadaşlar. Şöyle dönelim. Arkadaşlar aranızda e, böyle sıralamada olan var mı? Bana söylesin. Ha, arkadaşlar bir de popülerliklerinizi atmayı unutmayın. Şurada ismim zaten gözüküyor. Bakın göstereyim. Bak N G X J Roy yirmi bir. X sadece küçük. Geri kalanın hepsi büyük. R'de iki tane. Ona göre bana popülerlik atan herkese ben onların hesabına popülerlik atacağım. Arkadaşlar bakın size bir şey diyeyim mi? Var ya. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar ben daha dün Livik oynuyorum. Ne oluyor biliyor musun? Kapının önünü kapı böyle bir tane eve giriyorum. Eve girerken önünde red zone patlıyor, ölmüyorum. Yani böyle bir şey yaşadınız mı ya? Var ya bildiğin diyorum ki öldüm lan ben dedim. Ölmemişim. Var ya nasıl oldu lan? Ben sanıyorum öldüm ha. Var ya herhalde bir şey oldu. Ben bilmiyorum, bug oldu. Arkadaşlar bir de o on sekiz yaş videosunu sileceğim. Hiç kimse beğenmemiş o videoyu. Bir iki kişi izlemiş o kadar, o yüzden onu sileceğim. Ben çok beğenmemişsiniz. Şöyle arkadaşlar.
Bu arada hayırlı hayırlı Ramazanlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalıma attığım e, YouTube, TikTok videolarını izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolar. O videoları çok emek veriyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Hemen geliyorum. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane P E S videosu attım. Onu çok beğenmişsiniz ha. P E S atmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O P E S videosunu çok çok vurmuş, çok beğenmişsiniz. Yani P E S atacağım. Ana düşeceğim lan. Neyse ben burada durayım. Bir ses geldi, ödüm koptu. Adam var herhalde. Ben silahımı öyle bir elimde tutayım. Herhalde adam var. O buradan çıkmış, ben de buradan çıkayım. <laughs> Tüm camları kıracağım. Haydi. Arkadaşlar e, canlı yayın açıp hepinizle V S'ler atacağım. Oda şifresini V S'de söyleyeceğim. Ve iki tane aldım. Ya aga ya aga be, vurdum sandım. Vurdum sandım ya. Neyse devam. Arkadaşlar şimdi arenaya gireceğiz, kütüphane. Hadi bakalım. Devam ki devam devam. Hadi bakalım.
Tamam, akşam işten sonra. Kahvaltı edelim yarın sabah.
Hadi bakalım. Şöyle.
Kahve.
Arkadaşlar bu e, ya yarınki videoda e, size bir sürprizim var.
Team match, let's go.
İnşallah beğenirsiniz. Adam yok.
The blue team has scored for the first time!
Aha öldüm. Ödüm koptu lan.
Enemies ahead!
Dur, oyunun sesi çok fazla. Ses. Biraz kıs. Tamam. Duyuyorsunuz beni şu an inşallah net.
Marked a location.
Çok net yani. Joker. Joker yazdım sanırım. Aa kilim çaldı. Aa benim arkadaşım vallahi kilim çaldı.
Enemies ahead!
Şerefsize bak.
Marked a location.
Arkadaşlar şöyle. Ay ana. Tövbe. Hadi bakayım. Devam. Sıkıntı yok. Devam.
Marked a location.
Hadi bakayım. Devam devam devam. Anan tövbe estağfurullah. Yallah. Alpe. Ay devam devam. Aa oyunun sesi gitti az önce.
Enemies ahead!
Hadi bakayım. Devam. Alpe gitti.
Marked a location.
Aa A K M ile vurdu aga ya.
Enemies ahead! The red team is unstoppable!
Neyse devam ki.
Marked a location. Clear!
Oy. Arkadaşlar bu arada kaç F P S'iniz onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben altmış F P S'im.
Reloading!
Hadi bakayım. Adam yok. Ben diyorum nerede lan bu?
Marked a location.
Gerçekten nerede diyorum ha.
Enemies ahead!
Uy uy. Adam oradaymış lan. Ödüm koptu diyorum ki nerede lan bu? Aha gördüm. Sen kimden kaçacaksın?
Marked a location.
Sen aa bak bundan kaçacak. Benden kaçacak. Aa kaçtı lan. Dürbünü çıkart dürbün.
Cover me!
Tamam öldü.
Expired!
sekiz kill. Ana adam yere düşmüş. <laughs> Herhalde ayağını kırdı adam. Adamcağız ayağını kırmış. Yürü git lan. Elinde otomatik var.
Enemies ahead!
Otomatik olmasa.
Ya Scar var ama ya. Vuramıyorum. Ay vurdum. Hadi bakayım. Şöyle bak bak şurada şimdi şurada yargı dağıtıyormuşum. Şöyle vursaydım var ya.
Reloading!
Çok sevinecektim.
Enemy down!
Haydi bakayım.
Killing spree for the blue team!
Ay açtı burayı açtım.
Marked a location.
Ana. Oyuncu hareket etmiyor. Biraz şerefsiz ya.
Enemies ahead. The red team is about to win!
Ay bir adama bak. Ya vursaydın var.
Enemies ahead.
O kili almıyor ya. O kili almadı ya. Çok sevinecektim. Oy!
Nice shot!
Videoyu geriye sayıp izle- izleyebilirsiniz. O tarafı çok, ef- çok efsane vurdum. Ananı.
Cover me!
Uy. Adama bak.
Reloading!
Anan beni vuruyor.
Marked a location.
Ay ölüyorum ölüyorum ha. Vuramaz ki. Aa, vurar ama buradaki. Ya vurdum ama işlemedi ya.
Enemies ahead.
Kafadan vurdum, o orada ölecekti. O Joker'e ölenin kafasına.
No mercy!
Yürü git lan. Sen kimsin beni tavlıyorsun?
The red team is Enemies ahead.
Allah'ım ya Rabbim.
Unstoppable!
Öldürmeyin. Lan iki numara gitti oraya. Öldü öldü kesin o.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bir numara öleceksin oğlum. Ananın nikahı lan. Tövbe estağfurullah tövbe. İki numarayı kurtarmam lazım. Ya hayır ananın. Korkak gelemiyor ki V S gerçek V S.
Cover me!
Ay ben sizin kafanıza. Neyse. Hadi bakayım. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar popülerliklerinizi de atmayı unutmayın. Şurada bakın arkadaşlar. beş yüz on dört üç yüz üç yüz otuz altı ya yok lan üç yüz kırk altı altmış yedi otuz yedi üç öyle. Like atmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.